Evet, bir tarafta neden cezaevinde diye sorduklarımız var. Bir tarafta neden cezaevinden çıkıyorlar diye sorduklarımız var. Adalet Bakanlığı yeni bir düzenleme hazırlıyor sayın seyirciler ve e, ceza yargı paketi kapsamında yaklaşık elli beş bin hükümlünün tahliye edilmesinin önü açılıyor. Önce haberimizi izleyelim, sonra sorularımızı soralım.
Arkadaşlar, af söz konusu değil.
elli beş bin hükümlüye tahliye yolu görülüyor. Adalet Bakanlığı yeni bir düzenleme hazırladı.
Konuşulan konu da şu. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle cezaevinde bulunmayan ancak cezaevinde bulunanlardan önce suç işleyen, suç tarihi itibariyle daha önce suçu işlediği halde bu yasadan yararlanamayanlarla ilgili bir talep var. Bu talebin değerlendirilmesi tabii ki de e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait.
Ceza yargılanması ve infaz sistemine yönelik yeni düzenleme için Adalet Bakanlığı çalışmalarında sona geldi. Ceza yargı paketi kapsamında yaklaşık elli beş bin hükümlünün tahliye edilmesinin önü açılıyor. Taslağa göre otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce suç işleyen ve halen cezaevinde olan hükümlüler üç yıl erken denetimli serbestlikten yararlanabilecek. Gazeteci Alican Uludağ'ın haberine göre mükerrer suçlar nedeniyle ceza alan ve cezasının tamamını çeken hükümlüler için de tahliye imkanı tanınacak. Ancak bundan terör hükümlülerinin yararlanmayacağı da belirtiliyor. Taslağın Erdoğan onayından geçtikten sonra genel kurula gelmesi ve meclis tatile girmeden önce de düzenlemenin yasalaşması bekleniyor. Öte yandan İmralı heyetinin Cuma günü Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la görüşmesi ve hasta tutukluların da masada olması bekleniyordu. Ancak heyetteki Sırrı Süreyya Önder'in rahatsızlığı nedeniyle görüşmenin yapılıp yapılmayacağı henüz net değil.
Başta hasta tutsaklar olmak üzere, infazları keyfe keder yakılmış olan mahpuslar olmak üzere bu konuda somut adımların atılması önemli. Bunun için özel olarak bir yasa yapmaya gerek yok. Mevcut olan anayasa uygulanması halinde zaten bütün bunlar hayata e, geçirilebilir.
Evet, çok sayıda sorumuz var. Bu elli beş bin hükümlü acaba hangi suçları kapsayacak? Süreçle ilgisi, ilgisi var mı bu düzenlemenin? Şimdi Meclis Adalet Komisyonu üyesi hukukçu Sayın İdris Şahin, Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Ona soralım, sorularımızı istiyoruz. Merhabalar Sayın Şahin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Demirkol, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi böyle somut ete kemiğe bürünmüş bir teklif olarak tam olarak sizin önünüze konulmadı bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ee, ama siz birincisi neden böyle bir düzenlemeye ihtiyaç duyulduğunu düşünüyorsunuz?
Şimdi Remziye Hanım, öncelikle biraz önce Sayın Adalet Bakanı'na uzatılan mikrofonda da ifade ettiği gibi bir genel af türünde bir çalışma değil bu söz konusu olan. Bu çalışma beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin infazı hakkındaki kanunun geçici onuncu maddesinde bir düzenleme yapıldı Covid döneminde. Uygulamada, uygulamada o tarihte, aynı tarihte suç işleyenlere eşit ve adil bir şekilde yararlanması gereken bir yasa olarak çıkartılması gerekirken cezaevinde hükümlü olanlar sadece istifade edebildi. Aynı tarihte suç işleyenler bir kısmı ise mahkemelerin yavaş işlemesi, soruşturmanın sağlıklı yapılamaması ve e, özellikle bölge adliye mahkemelerindeki sürecin uzaması nedeniyle bir kısım vatandaşlar da bundan istifade edemedi. Dolayısıyla bu kanun yürürlüğe girdikten sonraki aşamada Cumhuriyet Halk Partisi bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürdü. Anayasanın ikinci maddesindeki hukuk devleti ilkesine, onuncu maddesindeki eşitlik ilkesine aykırılıklar ifade edilmek suretiyle Anayasa Mahkemesi'ne götürülmesine rağmen oy çokluğuyla bu talep geri döndü. Ancak büyük bir adaletsizlik ve hukuksuzluk oldu. Tüm yargı camiasının bilgisi dahilinde, özü itibariyle işin gerçek sahibi olanlara da bu sorulduğunda doğrudur, anayasanın eşitlik ilkesine aykırı bir düzenleme olmuştur, bu telafi edilmelidir noktasında kamuoyuna yansıyan beyanları oldu. Kimlerin oldu? İşte iktidar partisine yakın Milliyetçi Hareket Partisi'nin hukukçu kurmaylarının olduğu, zaman zaman Sayın Adalet Bakanı'nın olduğu. İki hususta e, bu eşitlik ve özellikle anayasaya aykırılık noktasındaki itirazlara Adalet Bakanlığı yetkilileri de kulak verdi. Birisi otuz bir Temmuz Covid yasası olarak kamuoyunda ifade edilen bu yasa, bir diğeri de mükerrirlere özgü infaz rejiminden kaynaklı olarak bir mağduriyet söz konusuydu. Bu mükerrirlere özgü infaz rejimi ne demek? Kişi daha önce ceza almış ve yeniden suç işlemişse tekerrür hükümleri uygulanıyor. Burada disiplin cezaları, iyi hal alamamak gibi bir kısım kıstaslar ve cezaevi müdürlerinin, infaz hakimlerinin farklı uygulamalarından kaynaklı olarak bir adaletsizlik var olduğu iddiası var ortada.